Oh.
Hey vallahi rezil olduk ya. Yani adam böyle ık mık dedi, Mehmet beni yanlış anlamış dedi, çekti gitti. Hay vallahi neye uğradığını şaşırdı adam. Sanki böyle yani kızı başımızdan atmak için adamı gözümüze kestirmişiz gibi. Pes.
Yeter lan. Bıdı bıdı bir sus artık.
Sen susacaksın Mehmet. Sen. Tövbe tövbe. Şu düştüğümüz hale bak. Senin lafına uyup kızını vermeye meraklı biri gibi tövbe tövbe.
Ya baba. Feriha öyle atarlanınca adam vazgeçti işte. Ya Allah aşkına daha dün herif benimle konuşurken.
Ne dediyse dedi. Ben burada, benim evimde yüzüme bakıp da dediğini bilirim. İşte o kadar.
Abi, e, Feriha ne olacak?
Elleme kızı Hatice. Ben bir kendime geleyim, konuşacağım onunla.
Mehmet! Mehmet!
Nasıl konuşuyordun sen az önce? Konuşsana şimdi.
Çık odamdan. Çık.
Lan senin tribün yüzünden herif çekti gitti. Rezil ettin bizi. Özür dileyeceksin.
Sen benden özür dileyeceksin önce be. Gidip babamdan özür dileyeceksin sen. Bu ne ya? Öyle oyuncak gibi sağa sola vermeye kalkıyorsun benim aklına her estiğinde. Ezik miyim lan ben? Benim hayatım bu.
Başlatma lan hayatından. O hayatın yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı.
Oğlum, sen burada hırgür çıkaracağına babanın peşine koş. Ziyan ettiniz hasta adamı ya. Hadi. Sen, sen de azıcık yan odaya geç bakayım kızım.
Gerizekalı ya.
Yavrum, güzel kızım. Ha, anlamadan dinlemeden celalleniyorsun yavrum. Hele otur da bak bir konuşalım. Gel yavrum.
Ya ne anlamadan dinlemeden. Farkında mısınız siz ne yapmaya çalıştığınızın?
Elbet farkındayız kızım. Biz senin iyiliğine, güzelliğine uğraşıyoruz. Hoş, bu sefer elimize yüzümüze bulaştırdık ama... Bak baban çok üzüldü kızım. Evlere sığamadı, kendini attı sokağa. Ha bu geri dönünce diline bir hakim ol, olur mu? Bak neme lazım, sonra başına bir şey gelir de kendinden bilirsin. Çok üzülürsün yavrum.